İlgisizliğin, çaresizliğin ne demek olduğunu mutlaka yaşayanlar vardır. İlgisizlik, çaresizlik o kadar zordu ki çocuk yaşta bir annenin olmayışı işte, işte bizi bu hale getirdi. Zavallı annem. Anamla başladı acılar. Biz de istemezdik böyle olalım. Yarı olumlu, yarı olumsuz insan. İlgisizlik, çaresizlik işte bizi bu hale getirdi. Zavallı annem. Akli denge yönünden rahatsızdı. Bizle ilgilenemedi. Ben ve kardeşlerim sıkıntı içerisinde büyüdük. Acıkınca belki bize çocukluğumuzda pek doyuran olmadı. Zavallı annem. O kadar sıkıntı çekmiş ki. İlgisizlikten, çaresizlikten, şiddetten, akli dengesini yitirmiş bir kadın. Zavallı annem. Keşke, keşke biz de böyle olmasaydık. Annemin rahatsızlığı, annemin hastalığı psikolojik olarak bize de etkilemişti. Özgüveni kırılmış çocuklar. Zamanında ihtiyaçları giderilmemiş çocuklar. O kadar zordu ki. Çocuk yaşta aşağılanmış, hor görülmüş arkadaş. Bu insanlığa sığar mı arkadaş? Sığar mı? Annem hasta diye Benim annem ne kadar hasta, ne kadar rahatsız olursa olsun benim gözümde cennet meleğidir annem. Onu hep sevdim. Ama bizi bu hale getirenler bir gün mutlaka hak tecelli edecektir. Hikayesini bilmediğiniz insanlar hakkında kesinlikle ön yargılı olmayın. Keşke annem, keşke annem yanımda olsaydı. Ben de böyle sıkıntılı delikanlı olmazdım. Ama ne edelim? O kadar zordu ki arkadaş, o kadar zordu ki çocuk yaşta biz de isterdik annemiz yanımızda dursun, ihtiyaçlarımızı gidersin, elimizden tutsun çocuk yaşta. Ama olmadı. Anasızlık öyle zordu ki çocuk yaşta. Ne bileyim, içimde bir yara kaldı işte. İyileşmeyen bir yara. İşte ilgisizlik, çaresizlik işte bizi bu hale getirdi. Anamız yanımızda olsaydı belki de, belki de ben de düzgün bir evlat olurdum. Ama yok işte.